Peki tağut kim? Tağut, Allah yasalarını beğenmeyerek kendi yasalarını Allah yasaları yerine egemen kılmaya çalışan, insanları Allah'a kulluktan koparıp kendilerine ve kendi yasalarına kul köle edinmeye çalışan her kişi, her kurum, her müessese tağuttur. İki, Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan, Allah bilirse biz de biliriz. Hukukunuz şöyle olsun diyorsa o, biz de böyle olsun diyoruz. Allah kılık kıyafetiniz böyle olsun diyorsa kılık kıyafetin yasalarını biz de biliriz. Allah mirasta erkek şu kadar kadın bu kadar alsın diyorsa biz de şöyle alsın diyoruz. Allah eğitimini şöyle olsun diyorsa biz de böyle olsun diyoruz. Yani Allah'ın bir bilgisi varsa hayatla alakalı bizim de zevkimiz var, bizim de keyfimiz var, bizim de bilgimiz var diyerek Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. Üç, Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur.